Hadi kalkalım ya.
Hesabınız.
Hesabınız.
Cüzdanı evde unuttum ben ya. Ne yapacağız şimdi?
Saçmalama oğlum ya, olur mu öyle şey ya? Git al gel cüzdanı evden, ben seni bekliyorum burada. Telefon burada kalsın, sen git gel kardeşim. Tamam, ben seni bekliyorum burada. Hadi.
Bu nasıl bir tavır ya? Aramızda paranın lafı mı olur? Yani Allah Allah, sen gelmeyeceğim ben. Gidip geleceğim işte.
Kardeşim her zaman da aynı şeyi yapmazsın be. Biz de insanız ya. Tamam paramız var ama sen de çalışıyorsun kardeşim ya. Ben sen şuradan yürürken cüzdanın cebinde olmadığını anladım zaten. Seni izliyorum. Ben bir kahve içtim abi. Sen dünyaları söyledin. Niye ben ödüyorum abi senin hesabını?
Kanka o zaman şöyle yapalım mı ya? Sen bana bir hani hesap açsan. Orada birikse. Tamam mı? Sonra ben sana bir şekilde halletsem. <laughs> Olmaz mı?
Öyle mi yapalım? Tamam ulan. Sana bundan sonra hesap açıyorum. %18 faiz uygularım. Ayrıyetten yatmadan önce bana iyi geceler mesajı atacaksın.
Tamam, %18'e okeyim. Yalnız iyi geceler mesajı atamam oğlum ben sana ya.
Bana ne lan? Yaşadığını bilmem lazım. Yoksa git cüzdanı al gel.